Evet arkadaşlar, bu seyrettiğiniz video İspanya'da bir hastane. Hani görüyorsunuz hastalar yerde yatıyor, koltuklarda yatıyor. İnilti, öksürük, hasta olan daha çok hastalanıyor. Tedavi edilmiyorlar. İlgilenecek kimse yok. Kendi hallerine bırakılmış koridorda. Böyle bir keşmekeşlik.
Rishi, thank you. Yeah. We're waiting for you to chime in. That's a good question.
You go, let's go, let's go, come on. Here's the NHS. Everybody in it.
Thank you for what you're doing.
Thank you all of you for what you're doing. We're going to keep supporting you in any way that we can. Is that right, Rishi?
Whatever you need, that's what you're going to get.
Is that it? Thank you, NHS. Thank you very much.
Thanks, NHS.
Thank you. Thank you. See you later.
Yeah, I'm coming out.
Coming along. Thank you.
Seyrettiğiniz bu videoda da İngiltere Başbakanı Boris Johnson 10 numaranın kapısında sağlık çalışanlarını bir dakika boyunca alkışlayarak onlara şükran ve minnetlerini sundu. Ama maalesef halk düzeyinde çok taraftar olmasına rağmen çok da tepki de gördü. Çünkü sağlık sisteminde iyileştirmeye gitmek konusunda hükümetin atmış olduğu herhangi bir adımın olmaması, bir de bu virüs vakalarının ortaya çıktığı günden beri tedbirlerin istenilen düzeyde alınmaması insanlarda bir gerginliğe sebebiyet verdi. Bugün 36 yaşındaki bir tane kadın yüksek ateş ve öksürükle korona teşhisi konmasına rağmen evinde kendisini izole etmesini söyleyen ambulans ve sağlık çalışanlarının yüzünden hayatını kaybetti. Maaşlarını yükseltme talebini, önergesini hükümetin vetosuyla kabul edilmeyen sağlık çalışanları şimdi değerlendi. Diyeceğim, ülkemizin kıymetini bilelim. Hiçbir şey dışarıda göründüğü gibi değil. Avrupa şu anda bir yangın yeri. Her şeyiyle, bürokrasisiyle, hükümetiyle, işte sosyal yaşantısıyla, ekonomisiyle Avrupa şu anda bir yangın yeri. İnşallah Türkiye'mizi, ülkemizi Allah her türlü kötülüklerden, felaketlerden korur. Teşekkür ederim.